Gördüğünüz gibi restore edilen evlerden bir tanesi. Demek ki yapılınca köyümüz daha güzelleşecek. Köyümüzden Efeler Yolu'nun geçmesi köyümüzü e, hareket kazandırmaya başladı. Çünkü e, Kurtuluş Savaşı'nda atalarımız olan Efelerimiz buraların e, yaşam alanı olarak seçmişlerdi. Şimdi de o yolumuzun buradan geçmesi ve ta Meryem Ana'ya kadar uluslararası bir yol olması dolayısıyla e, köyümüz e, hem yurt içi hem yurt dışından gelen e, turistlerimiz tarafından tanınmasını sağlamıştır.
Köyümüzü tanıtmak için elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik. E, şu anda e, köyümüzde Efeler Yolu da e, geçmeye başladı. E, ileriki zamanlarda bu Efeler Yolu ta ki beş yüz kilometrelik bir Efeler Yolu e, İzmir Bornova'dan başlayıp da Pamucak'ta noktalanıyor. Ama şu anda köyümüzde evlerde restorasyon çalışmaları başladı. Kimi evler restorasyon yapıldı. Yurt içi ve yurt dışı gelen ziyaretçilerimiz de olmaya başladı. Konaklama için gelen ziyaretçilerimiz oluyor. E, hafta içi pek gelenimiz olmuyor ama cumartesi pazar e, full time gelenimiz gidenimiz oluyor.